Merhaba arkadaşlar, ben Erdem. Bugün sizlerle e, iki bin aboneyi kutlayacağız. E, demek isteyeceğim bir şey yok. Kutlamayacağız. Sadece bir şeyler yapacağız. Ne yapacağız? E, size odamı göstereceğim. Ondan sonra belki e, bir şey yapmayacağız yani, odamı göstereceğim. Bir de duyuru olacak. E, odamı gösterdikten sonra. Neyse, bunları geçelim. iki bin abone iyi bir şey. Neden beş yüz, bin, yüz aboneyi çekmedim? Hani biraz üşengeçlik, iki bin olsun dedim. iki bini çekiyoruz. Ee, herkese buradan teşekkür ediyorum iki bin abonemden. Ee, bunlardan o kadar, neyse biz devam edelim. Şimdi odamı göstermekten başlayacağız. İlk öncelikle bir kendimi göstereyim şu ayna altımızda. Şöyle biz telefon aa sıçtık bir dakika. Böyle bir tipim var. Saçıma bakayım. Evet, güzel. Neyse. Şimdi geçelim. Şimdi kapıdan girdiğimizde şöyle bir okul kıyafetleri var. Şuraya baktığımızda e, şurada bir olta ve şurada okul çantasıyla bir şeyler var. Burada televizyon var. Şurada Wii kolları. Burada PlayStation. Şurada da saat. E, şurada PlayStation var. Tam görünmüyor. Aşağıda Wii var. Tas şeyi aldım. Güzel. Beğendim. beş T L verdim. Ucuz. Şurada oruç poşeti var. Neden var ben de bilmiyorum. Burada güzel bir gardırop var. Şurada da bilgisayarım vardı. Ee, işte birinci duyuru bu. Neden, bunun nedeni buradan gitmesinin sebebi. Ee, e, odamda bir dandik soba var. Aha bu. Dandik. Mal. Böyle tekme koyacağım, kırılacak. Bu ısıtmıyor burayı. E, havalar çok soğuk. Eksi on iki falan diyorlar. Çok soğuk olduğu için odadan taşıyıp oturma odasına almak zorunda kaldık. Bizim ev kombili olmadığı için bu mal sobayı kullanıyordum burada. Yazın iş arama, yazın yani Nisan'a girdiğimizde koyabilirim. O yüzden videolarımız çok geç geliyor. Bunları söyleyeyim. Şurada bir dandik koltuk var. Şurada da bir ıslanmış, e, ismini bilmediğim bir şurada kapyası olan e, altlık ama ismini bilmiyorum işte. Şurada bir çiçek. Burada şeyler var. Burada yatağım var. Her zaman yatağımı kapatırım. Ama ben anneme kavga ederim. Şuna üstü alalım diye. Ama annem izin vermiyor. Neyse. Evet. iki bin abone, herkese teşekkür ediyorum. Bitireyim mi bitirmeyeyim mi onu bilmiyorum ama bu kadar bence iyi. Ee, duyurumu da yaptım. Bilgisayar odamda değil. Bundan dolayı videolarım çok geç geliyor. Geç gelme sebebiniz işte söyledim, duyuru nedeni ise. Bunlar için özür diliyorum. Ve iki bin aboneye çok teşekkür ediyorum. Ee, beni çoğaltmaya devam edin. Ee, yüz bin abone görüşmek üzere diyelim. Ee, abi de şunu göstereyim.
Şurada böyle bir poster kendim yaptım. Para vermek istemedim. <laughs> Onu söyleyeyim dedim. E, herkes kendine iyi baksın. E, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi. En önemli olan şey de abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere.